Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES oynuyoruz.
Evet.
Bugün bizim kanalımızın ilk videosu olduğu için çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Buluşabildiğimiz kadar video çekeceğiz.
Evet.
15 tatilde onlara gittiğimde daha çok video verebilirsiniz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.
Bir de bize bücür demeyin. Genellikle öyle diyorlar çünkü.
Evet, şimdi size kadromuzu göstereceğiz. Bakın, görüyor musunuz şu kadromuza?
Az önce level çıkarttık.
Evet, bakın. Bir çıkarttı, level çıkardık. Bunu sizlerle paylaşmak arkadaşlar, özür dileriz. Kusura bakmayın yani.
Daha yeni hesap açıyoruz o yüzden.
Yani evet.
Umarım abone olursunuz.
Şimdi biz 3. klasmandan çıkmıştık arkadaşlar.
Biz şöyle yapacağız. Bir devreyi Yunus Emre oynayacak, bir devreyi ben.
Evet. Sıra maça giriyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, rakibi buldu.
Biz hala mutluyuz çünkü sobalı odada çok fazla kişi var.
Evet arkadaşlar. Rakibin kadrosu böyle. Değişik bot bir kadrosu var rakibin.
Başladı.
Evet. Oyuna giriyor.
Galatasaray geldi.
Ronaldo seviyesiymiş. Değişik bir adam.
Evet.
Onu pataklayacağımızı düşünüyoruz Ali.
Hı.
Ne düşünüyorsun? İlk başta ben oynayacağım arkadaşlar.
Evet, sonra ben oynayacağım. Bu adamı pataklarız.
Donuyor telefon, o tam oynayamıyoruz.
Evet.
Evet. Nereye verdi öyle?
Hayır. Şimdilik sizle Yunus Emre konuşacak. İkinci devrede ben sizle konuşacağım.
Ne diyorsun kardeşim sen?
Ha, şaka yaptım.
Şimdi çok bot bir takım oynuyoruz. Ha, niye kimse yok? Bak bu gol.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Aa, vursana.
Hadi, hadi.
Gol.
Gol.
Ne o? Lan offside'mış.
Ah be.
<laughs> Ya hayır.
Offside çıktı.
Olamaz. Olsun. Dakika daha 9.
Evet.
Üzülmüyoruz.
Topu bir gün alacağız.
10 gün sonra topu almayı başardık ama kaybettik topu.
O top geçmez.
Çok güzel bir pas verdik.
Oradan geçmedi, hadi.
Çok güzel bir paslaşma. Nasıl vermedi o pası orada?
Hayır ya.
Kaleci eliyle sahanın yarısını atıyor.
Mükemmel. Oha ama ya.
Ya o pas mı gidiyor ya?
Kim lan bu? Nereye attı o topu öyle?
Hemen o kimdi ki?
Pavard galiba, bilmiyorum. Kimdi ismi? Pavard gibi bir şeydi. Adam değişik bir yerlere koşuyor. Hayır. Mbappe sende değil o. Çok boş bir yere aldı topu.
Hı. Korner. Ah be. Olamaz. Hadi tekrar.
<laughs> Çok mükemmel bir şut.
Olmuyor. Evet. Direğin dibinden geçti hatta. Hadi. Ah be. Hadi.
Ne oluyor ya?
Bir alıyoruz, bir kaybediyoruz. Hayır.
O gol değil. O gol değil. Kesinlikle gol olmadı.
Asla gol değil.
Hayır, vermedi. Ne oluyor böyle ya?
Olamaz. Olamaz. Nasıl?
Gol sandım.
Gol mü?
Valla gol sandım.
Hı, değilmiş.
Değil. Olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, kaleden mükemmel bir orta. Hayır. Adam oyun oynamaya başladı.
Evet. Az önce çok iyi oynamadı ama şu an bayağı oynuyor.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Asıl biz de şimdi başlıyoruz.
Ne yapıyor bunlar? Messi gidiyor. Lionel Messi.
Ara pas.
Lionel Messi'den mükemmel bir pas gelmedi.
Ara pas. Mbappe ya. Mbappe ya. Taç. Yakında ben oyuna giriyorum. Bakalım gol atabilecek miyiz?
Yap, olamaz, olamaz.
Hayır. Hakem bitir maçı.
Bitirme, ay, golüyorduk. Ya tam hata çıkıyorduk. İlk yarı 0-0, şimdi telefonu Ali alıyor.
Ben de.
Ali senden bu performansı yapacak mıyız acaba bilmiyorum.
Bilmiyorum, daha oyuna yeni başlıyorum.
Ali'nin ikinci oyunu, üçüncü oyunu falan arkadaşlar.
Dördüncü veya üçüncü.
2, 2, ikinci oyun veya üçüncü.
Yok, ikinci değil.
Üçüncü, üçüncü.
Hı.
Ali mükemmel oynuyor şu anda.
Hayır, kaptırdım. Paslı oynayalım. Tiki taka.
<laughs> Bir dakika.
Evet, ben bu ota bu ismi veriyorum. Tiki taka. Paslı oynayış.
Ali mükemmel gidiyorsun şu anda.
Ya ne dağıtıyorsun ya?
<laughs>
Ne dağıtıyorsun? Ben ola mı dedim. Kaleci <laughs> vay canına, eliyle bu kadar atabildiğini bilmiyordu. Hayır.
Ali hadi senden bir gol bekliyoruz artık Ali.
Atacağım yakında, merak etme. Hadi. Hadi. Ah be.
Çok çok uzak Ali.
Hı. Oradan zaten gol olmazdı. Tam kaleci önümdeydi. Hayır. Hayır, o daha değil. Hayır hayır. Dışarı çıkartamam.
Nasıl çıkarabiliyorsun onu?
Umarım bu sefer de gol atabiliriz. Yanlış adama gittik. Mbappe'ye gelmedi. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Heh, tamam.
Kaleciye bak.
Gol yemedik. Hayır ya. Atar çıkartmamalıyız.
Hadi Ali yaparsın Ali.
Mbappe.
Koş Ali.
Hayır Mbappe, Mbappe. Gol sevinci yapacağım.
Gol! Ali'den mükemmel bir gol. Kaleci üzüldü. Bu golü nasıl yerim dedi.
Bakalım ikinci golü atabilir miyiz? Bir de şansımıza şey geldi, Galatasaray geldi. Bu fırsatı kaçıramam. Bir Fenerbahçeli olarak. Hayır, hayır.
Ali bir de golü yeme herhalde şimdi gol attın.
Yok. Hayır. Ya ne dağıtıyorsun o pası? Ya hocam. Neden o da? Hayır, hayır. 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 Oh.
Kaleci bizme.
Neredeyse gol yiyorduk. Neymar üzüldü.
Hayır, bunu gol yapmayacağım. Bunu gol yapmayacağım. Adam direkten kaleye denedi.
Gol olsaydı çok şık bir gol olurdu.
Hayır, hayır.
Telefon dondu. Ne oldu? Rakip oyundan çıktı.
Rakibin oyundan çıktığını sanmıyorum.
Aa, oyundan çıktı sandım. Ne oluyor?
Lan telefon şey yaparken ne olmuş? Lan gol mü yemişiz? Aa, kaleci tekrar tutmuş.
<laughs> Ne oluyor ya?
Oğlum telefon kasarken ne olmuş ya? Bir de korneri de hızlı atarsa yok artık diyecek. Adam hep kaleye deniyor ya.
Uy, bir de oradan gol atıyormuş.
Bu ne? Yok, atamaz oradan. Hayır, hayır. Oh be, defans.
Defans öldü.
Hayır, hayır. De Bruyne. Ver pası, ver pası ya. De Bruyne nereye atıyorsun?
Çok güzel verdin.
Nereye atıyorsun De Bruyne ya? Hadi.
Ve oyun bitiyor.
Yes. Benim golümle 3 puan.
3 puan bizde. Senin golüne değil, Mbappe'nin golüne gol oldu.
Evet. Keşke Messi atsaydı. <laughs> Mbappe ile Messi'nin yerini değiştirsek mi acaba? Ben Messi ile atmak istiyorum.
<laughs> Ne alaka ya?
<laughs> Şaka yapıyorum. Lionel Messi oldu 98 ratingde olamaz.
Olur.
Olur ama
Bak şimdi nasıl olacak. Bak oldu, gördün mü?
bakalım. Aa, oldu.
<laughs> İlk zaten forvet olmuş.
Mbappe de 100 oldu. <laughs> Zaten ikisi de aynı oluyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi.
Evet.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Video biter. <laughs>
Görüşürüz. Bay bay.